Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Öncelikle birinci dakikadan doksan dakikaya kadar mücadele eden, sonuna kadar bırakmayan takımımızı ve oyuncularımızı tebrik ediyorum. Bu zamanlar zor zamanlar, e, birlikte olmamız gerekiyor, birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Fenerbahçe'mize sarılmamız gerekiyor. Biz de bunu sonuna kadar devam ettireceğiz. Maça gelecek olursak e, ilk, e, ilk periyotta diyeyim, golü bulana kadar istediğimiz baskıyı, e, istediğimiz agresifliği sağladık. Akabinde de gol, e, gol geldi. Ondan sonra biraz önde karşılamada problemler yaşadık, e, rakibi karşılamada. E, bu, bu periyotta biraz Malatya oyunun e, dengesini sağladı. Birkaç da pozisyonları oldu. E, ama daha sonra yaptığımız müdahaleyle daha kompakt bir oyunla e, bunu da erittik. E, devreye bir sıfır girmeyi başardık. E, ikinci yarıya başlarken e, baskıdan ziyade biraz daha ikinci bölgede kompakt olarak bekleyip enerjimizi kullanıp ondan sonra gitmeyi düşünüyorduk. O da meyvelerini maç içinde verdi. Gol beklentisi en yüksek olan takımız. Ee, bunu tabii ki ama geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü skora yansıtamıyoruz. Bunun üzerinde çalışmalar yapacağız. Yapmaya çalışacağız. Ee, ayrıca e, Fenerbahçe genetiğine uygun bir e, oyun oynatmaya çalışıyoruz. Pas oyunu oynatmaya çalışıyoruz. Bunun da meyvesini bugün ilk yarıda aldık. Ee, ilk yarılarda en çok pas yaptığımız ilk yarıyı geçirdik. Onun dışında seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum. Bizi desteklemeye geldiler her koşullar ne olursa olsun. Ee, biz mücadeleyi sonuna kadar bırakmayacağız. Devam edeceğiz. Esas sezona, yani hazırlık maçları dahil, e, yani daha doğrusu hazırlık maçlarında mağlubiyetsiz yanılmıyorsam başladık. Sistemi yavaş yavaş oturtmaya çalışıyorduk. Bunun meyvelerini de ilk e, milli takım arasına kadar gayet iyi bir şekilde aldık. Tabii istediğimiz oyun çıkmıyordu ama gelişime açık bir oyundu sonuçta. Ondan sonra bazı kırılmalar oldu. Ee, bazı dalgalanmalar oldu. Takım biraz geriye gitmeye başladı. Ee, sonra tekrar bir e, reaksiyon geldi. Ee, tekrar toparlamaya çalıştık. Ee, ama yeterli olmadı. Ee, şimdi şu son dönemde de işte ilk İran'ın son maç, maçında diyeyim, ya maçlarında demeyeyim çünkü bir önceki maçta bayağı sıkıntılı geçmişti. Tekrar bir takım umut verdi. Ama tabii ki istediğimiz yerde miyiz? Değiliz. Bu oyunu geliştirmemiz gerekiyor. Ee, sıralamada üst sıralara daha fazla çıkmamız gerekiyor. Bunun için de mücadelemize devam edeceğiz. Ee, şimdi öncelikle Pelkas için konuşayım. Pelkas'ın antrenman performansında yani herhangi bir sıkıntı yoktu. Çünkü sakatlıktan kurtuldu. Ee, sadece süre bulmadı. Yeterli süre bulamadığı için sadece antrenman e, futbolcusu diyeyim. O, o, o tarz şekilde sezonu sürdürüyorsanız illaki bunda düşüşler olacaktır. Süre alamadığınız müddetçe o gelişimi sağlayamayacaksınızdır. Biz Pelkas'ta bunu yaşadık. Biz şu an Pelkas'a yavaş yavaş süre vermeye başladık. Çok inanıyoruz kendisine de. Fenerbahçe'mize çok yararlı olmuş ve olacak bir oyuncudur. Onu kazanmaya devam edeceğiz.
İrfan Can'la Valencia'nın durumu biraz daha sak- e, farklı. Valencia'nın sakatlık durumu daha çok uzadı. E, antrenman yapma şansı fazla bulamadı. Onunki biraz daha farklı. Onun da daha çok antrenmana ihtiyacı var. E, o periyotları da Fatih hocamız var. E, sağ olsun e, çok iyi yönetiyor. O da yakın zamanda bu devre arası, kısa devre arasında toparlayacaktır ve bize daha faydalı olacaktır. İrfan'da da, İrfan'da da aynı problem oldu. Devamlı oyna şansı bulamadı. Ara ara oynama şansı buldu. Ondan kaynaklı şeylerdir. O da düzelecektir.
Yalnız hoca, hoca ile ilgili konuştu ya, hoca yok mesela, hocasız gidiyor Fenerbahçe dedi. Benim başka tespitlerim var yani, bilmiyorum katılır mısınız ama Türkiye'de taraftarlar acımasızdır biraz. Hatta sosyal medyada çok daha ileri giderler. Ama hiç kimse bana şey söylemesin, Türkiye'de taraftarlar futbolu bilmiyor demesinler. Hepsi çok zeki insanlardır. Genel yani çoğunluk, çoğunluğunu konuşuyorum ben. Şimdi şöyle bir örnek var. Beşiktaş takımda hocasını yolladı değil mi? Hem de efsanesini yolladı. Sergen Yalçın'ı yolladı. Altyapıdan bir hoca geldi başa değil mi? Orada Fenerbahçe taraftarı hiçbir Beşiktaşlı oyuncunun hocayı yönetme isteğinde olduğunu his, görmüyor bence. Mesela ne Josef'in, ne orada Batshuayi'nin, ne Ghezzal'ın Önder Hoca'yı yönetmek istediğini hissetmiyor, görmüyor. Ben de görmüyorum çünkü. Hocaya orada başka bir destek var. Ama Fenerbahçe takımında herkes ama herkes normal olarak Mesut'un, Mert Hakan'ın ve İrfan Can'ın hocayı bir şekilde etkilemeye çalıştığını biliyor kardeşim. Perde arkasında biliyorlar. Herkes biliyor. Bunu kimse inkar etmesin bir kere. Bunu normal olarak karşılayanlar da çıkabilir ama bunu gördükten sonra siz eğer hocayı etkiliyorsanız, hoca yokken takım içinde bir güçseniz o zaman çıkıp çatır çatır bu maçı alacaksınız. Üçünüzden biri, üçünüzden ikisi, üçünüz. Bir de buradan bir lafım Mert Hakan ve İrfan Can'a şunu söylemek istiyorum. Mert Hakan bugün iyi oynadı. Hakikaten iyi oynadı. Çok koştu, çok mücadele etti, çok topa girdi, asist yaptı. Islıklanacak bir teknik olarak bir şey yapmadı sahada. Bu, bugün için söylüyorum. Ama taraftarlar niye ıslıkladı ve yuh, yuh, yuhaladılar Mert Hakan'ı? Mert Hakan kardeşim haftalardan beri, geldiğinden beri her kavganın içindesin. Her tartışmanın içindesin. Her olayın içindesin. Yani enteresan enteresan işlerdesin. Bir de bu gibi durumlarda, bu gibi büyük takımlarda otobüsün arkasındaki beşliğe poz vermek öyle kolay iş değildir, öyle hafif iş değildir. Siz arkada İrfan Can, Mesut ayrı bir oyuncudur. Mesut çok büyük ağırlığı olan e, dünya yıldızıdır. Mesut'u ayrı bir yere koyuyorum. Ama eğer siz Mesut'un yanında otobüsün arkasında biz oturuyoruz diyorsanız çıkıp şu maçı alacaksınız o zaman Fenerbahçe seyircisine. Bunu yaşatmaya kimsenin hakkı yok.
Çıkıp aldılar.
E çıkıp aldılar değil. Genel anlamda söylüyorum ben. Buraya getirmeyecektiniz anlamında. Bu maç özelinde konuşmuyorum.
on iki puan, on iki puan ya.
Genel anlamda on iki puan fark olmayacaktı. Yani siz bunu elinizi taşın altına sokuyorsanız biz bu takımın büyükleriyiz, biz bu takımın etkili oyuncularıyız
on iki puan.
on dört.
diyorsanız, o havayı veriyorsanız bize,
Ab, özür dilerim, on dört, on dört, on iki nereden çıktı?
ya bu maç özelinde konuşmuyoruz.
on dört.
Buraya gelene kadar bu, bu tabloyu yaşatmayacaktınız Fenerbahçe takımına. Çünkü hepiniz etkili oyuncularsınız. Ya daha üç dört hafta önce değil miydi? Biz de aynı yorumu yaptık. Göztepe maçında herkes İrfan Can'ın ayağına bakmıyor muydu? İrfan Can sahada yürüse çıkmaması lazım dedik. Ayağına top alıyor, asist yapıyor. Tek topu kullanan o. Ya nereden nereye geliyor bu bir insan? O zaman düşünmesi lazım İrfan Can'ın şimdi. Bütün taraftarlar ya Pereira nasıl çıkar İrfan Can'dan? Yuhalanan bir İrfan Can'a nasıl geldim diye bir düşünmesi lazım bence. Ya da Mert Hakan bugün sahanın en iyilerinden biriyken ya beni niye yuhalıyor Fenerbahçe seyircisi diye düşünürse, bir abisi olarak kabul ediyorsa benim söylediklerim çıkar arka yerde. Buna biraz dikkat etsinler çünkü ben büyük takımda oynamadım ama ne olursa olsun bu hissiyatları bilen biriyim. Ya büyük takımın ben etkili
Sen de
Siz de çok büyük
oyuncusu
çok büyük, büyük
takımda oynadınız hocam.
estağfurullah ya
Ankara Gücü
takımda.
o şimdi Hünkar beni Ankara Gücü taraftarıyla öyle karşı karşıya getirme.
taraftarı, Ankara Gücü camiası.
Bir anlıyorsun ne demek istediğimi.
Ben anlıyorum.
Üç büyük takımda oynamadım anlamında.
Siz dört, dört büyük takımda
Dört büyük takımda yani.
Ha.
oynamadığınız için tabii ki karşı karşıya getirmiyor.
Ee, bana göre en büyüğü tabii ki Ankara Gücü. Benim hayatımdaki en büyük idealim de Ankara Gücü'nde oynamak. O başka bir şey söylüyorum ben. Şampiyonluğu oynayan bir takımda ben bu takımın en iyi oyuncularından biriyim diye iki üç kişi bir araya geliyorsanız o zaman yapacaksınız, icraat yapacaksınız. Ben onu söylemek istiyorum. Kötü günde döner çünkü size o. Ben, ben onu gördüm yani.
Ve dönüyor. Peki bugün e, buyurun hocam, basın toplantısına gideceğiz.
Bir gidelim. Hani biraz evvel maçı kazandı dedin ya. Bundan dört hafta evvel, tam dört hafta evvel. Fikstüre baktığımız zaman bir puan tablosu ve ligin son haftaları ne olur demiştik değil mi? Büyük takımlar için.
Evet.
Şampiyonluğa oynayan takımlar yapmıştık.
Son dört hafta için yapmıştık öyle bir şey.
Ve o dört haftanın içerisinde Trabzonspor bak üç puan kaybetti, bir de berabere kaldı. Yani beş puan kaybetti. Puan farkı daha da arttı. İşte bu artık tatmin etmiyor. Yani şu anda puan farkının yedilere altılara, en kötü ihtimal dokuzlara düşmesi lazımken o haftaya göre on iki puan vardı. Şimdi on dörde çıktı. Bak, acaba Trabzonspor puan kaybedecek mi diye son dört haftada bakarken
yedi puan kaybetti Fenerbahçe son dört haftada.
Kaybetti ya.
kaybetti. Kaybettiği haftalar sen daha fazla kaybettin. İşte taraftar onun için tepki koyuyor.